Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Öncelikli olarak o Kabaköy'e sesleniyorum. O Kabaköy'e sesleniyorum. O Kabaköy Allah'ın mülkü ve toprağıdır. Allah'ın mülkü ve toprağını kullanan Kabaköy'deki tüm insanlar o Kabaköy'deki Allah'ın ve Kur'an'ın iktizam ettiği, gösterdiği şekilde o yol açılsın. Ben Allah'ın dolayısıyla onun sevgili Kur'an'ının gönüllü bir aşıkıyım. Onun dillendiricisiyim. Ve bu benim en tabi hakkımdır. Yaşadığım toprağın şeytani akıllarla tasnif edilmesine, bölümlendirilmesini istemem. O köyün iki tane yolu vardır. Birincisi bütün vadi boyundan Kuzköy'den Aksu'ya kadar olan yoldur. Birinci yol odur. İkinci yol Çamlı Dönemeç'ten köyün içine doğru giden yoldur. İkinci yol açıktır elhamdülillah. Birinci yol açılsın. Allah'ın ilmine karşı çıkmayın. Onun dışındaki bütün ara yolların açılması komşuluk ilişkisine bağlıdır. İsteyen yolunu verir, isteyen vermez. Ama bu iki yol, bu iki yol, ana damar yol, bütün Kuzköy, Kabaköy Deresi'nden Aksu'ya kadar olan bütün o e, dereyi takip edin. O yol açılsın çünkü bu yol Allah'ın yoludur. Allah'ın yoluna karşı çıkmayın. Bunu en kısa zamanda yapın. Bunu en başta en başta köyün sorumlusuna söylüyorum. Aklını başına toplasın. Kendini toplasın. Bu dünya kimseye kalmaz. Kendi ebedi hayatını bitirmesin. Babam yerinde bir insan. Babam yerinde bir insan. İnşallah hakkın, hakikatin Allah'ın yoluna döner o Kabaköy'deki insanlar. Kabaköy kıymetli bir yer. Kabaköy güzel bir yer. Kabaköy seçilmiş bir yer. Kendinizi gelin toplayın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.